Evet ve 30 bin lira değerindeki 6. soru geliyor Can.
Gelsin.
Kolombiya Üniversitesi tarafından gazetecilik, edebiyat ve müzik gibi alanlarda verilen ödül hangisidir? A. Oscar, B. Tony, C. Pulitzer, D. Grammy.
Ya bu arada iki şık arasındayım. Tony ve Pulitzer ama Pulitzer değildir diye tahmin ediyorum. Yani burada risk alıp bir anda B şıkkı deyip de geçebilirim. Alsak mı onu düşünüyoruz. Risk ama bilmiyorum. Yani A ve D olmadığı bence biraz açık. Ama ben risk alacağım. B, Tony son kararım.
Sen bir gazetede aslında yazı yazıyorsun.
Doğru.
Yani işin bir anlamda gazetecilik.
Doğru ama...
Pulitzer ödülleri hangi alanda verilir?
Pardon?
Pulitzer ödülleri
İşte bilmediğim için şey oldu.
Tony tiyatro alanında verilen ödülleri kapsardı. Ama Pulitzer çok meşhurdur.
Maalesef.
Şimdi bu jokerleri ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Hata yaptık. Keşke kullansaydım Joker'i ama birazcık daha ileride mantık sorularında onları yani biriktirmek istedim.
Evet, saklamak istedin onları, ileride kullanırım diye risk aldın.
Ama olmadı. Çok da büyük hataydı. Biraz daha çalışacağız yani. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Peki 5.000 lirayla uğurluyoruz seni. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.